Abone.
Merhaba arkadaşlar. Tuğrul Çınar'la Hasan Alp'i bugün Hasan Alp yaş pasta istedi. Onlara yaş pasta yaptı. Hasan Alp her zamanki gibi üzerine mum mumla üflemeyi seviyor. Normalde Hasan Alp'in doğum günü değil. Yaş pastayı çok sevdiği için yaş pasta yaptık. Üzerine mumlarını diktik. Hasan Alp de Tuğrul Çınar üflüyor. Keyifleri gayet yerinde. Bunlar pastayı mumu üflemek için seviyor ikisi de.
Ben de, ben de.
Tekrar mı yakalım?
Laka.
Yakalım mı tekrar?
Laka.
Tamam.
Anne.
Çakmağı veremem, tehlikeli Hasan Alp. Ama ben yakabilirim.
Ay.
Arkadaşlar bu mumu ikinci yakışım.
Anne. Ben.
İkisinde de hep Hasan Alp, Tuğrul Çınar. Kardeşine zarar vereceksin şimdi kardeşine. Şunlara bak, şunlara. Pastanın içine gömülecekler şimdi ikisi de. Hadi çatal getirin de tadına bakın bakayım nasıl olmuş.
Anne. Tak.
Evet.
Adam.
Ne yapıyorsun? Mumları mı çıkartacaksın? Tamam, ben çıkartırım.
Baba.
Hasan Alp kendi kendine servis yapıyor. Getiriyor bakayım bak. Meyve suyunu getirdi. Tuğrul Çınar. Abin nereye gitti?
Oda. Oda.
Dökmeden bak bakayım nasıl olmuş tadı. Güzel mi?
Hayır.
Beğenmedin. O zaman yeme Hasan Alp. Beğenmediysen yeme.
Hayır.
Sen çikolatalı seviyorsun. Evet. Güzel olmuş mu oğlum?
Aa, oldu.
Bir hayır diyor, bir evet diyor. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Hallerinden gayet memnunlar. Mumlarını mı çıkartıyorsun pastanın? Sen onun yaptığını yapma oğlum. O yanlış bir davranış. O yaş pastanın hepsini sen mi yiyeceksin? Hepsini yemeyi düşünüyor musun? Karnın ağrır ama. Hmm. Çok mu hoşuna gitti? Neden yiyorsun peki hoşuna gitmediyse? Çıldırdı.
Ne yaptın oğlum? Aferin sana. Halımızı mahvettin.
Evet.
Hiç yakışıyor mu sana Hasan Alp?
Anne kızım.
Biz ne yapıyoruz? Sofrayı seriyoruz. Sofranın üzerinde yiyoruz değil mi oğlum?
Anne tata.
Çatal mı istiyorsun? Hadi git çekmeceden al da gel.
Um, yok o.
Abini almaya gidiyor. Abinin çatalını elleme. Hayır. O abinin çatalı, ağzına vurmak yok Tuğrul Çınar. Hayır. Hayır Tuğrul Çınar. Hayır Tuğrul Çınar. O abinin çatalı Tuğrul Çınar. Hayır. Tuğrul Çınar diyorum. Hayır Tuğrul Çınar. O abinin çatalı. Tuğrul Çınar diyorum. Kızıyorum ama bak abin sana çatal getirdi. Hasan Alp sofrayı getirdi.
Oh, anne, ay, anne, ay, anne, ay, anne, ay, ay,
Sofrayı serip öyle yiyecekler. Efendim oğlum. Hadi o sofrayı serin bakayım, yaş pastanızı onun üzerinde yiyeceksiniz.
ay,
Oyun ama oyun yapmayın. Hadi yiyecek misiniz?
ay, anne, ay, ay,
Yiyecek misiniz? Güzel ser ama ben böyle mi seriyorum sofrayı? <laughs> Böyle mi seriyorum?
ay,
Nasıl seriyorum Hasan Alp soframızı? Hadi yardımcı olayım. Kalkın. Güzel tarafını çeviriyoruz.
ay, hoppa.
E, evet. Ser bakayım Hasan Alp. Hasan abi bırakır mısın? Hadi getir hadi. Pasta tepsisini getir hadi. Dikkatli getir.
Anne, ay,
Hasan Alp sofrayı getirdi.
anne, ay,
Güzelce serdi.
anne, ay, ay, anne, ay, ay,
Efendim Tuğrul Çınar. Evet Tuğrul Çınar. Açayım mı? Açar mısın mı diyecektin oğlum.
anne, ay,
Efendim oğlum. Açayım. Meyve suyu mu istiyorsunuz?
anne,
Hani bardak? Bardak yok. Şuraya gittiler. Bardak getirmeye gittiler.
anne, aç, ama,
Dökmeyin ama. Dökmeden. Kardeşinin bardağını dolduruyor. Aferin size. Meyve suyunun ağzını kapatın ama. Kapatmadan olmaz. Kapatın bakayım. Tuğrul Çınar. Ne yapıyorsun?
Hasan Alp, keyfin yerinde mi? Mutlu musun?
Anne.
Abiyle yarış halindeyiz meyve suyu içerken. Sen mi kazandın?
Evet.
Abin de kazanmış. Hmm. Hadi arkadaşlarınıza el sallayın oğlum, öpücük atın. Hoşça kalın.
Abone, abone.
Tuğrul Çınar'la Hasan Alp abone olmayı unutmayın.
Hemen, hemen.
Evet oğlum, hoşça kalın.
Selam. Olsun.